Sevgili takipçilerim ve izleyenler, herkese selamlar. Ben Mehmet. Bugün İstanbul Bakırköy'de bulunan Honda motosiklet bayisi Honda Niş'teyim ve Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibariyle Honda motosiklet modellerinin fiyatlarını, indirimlerini, indirim miktarlarıyla birlikte oranlarıyla beraber taksitli alım kampanyalarını ve nakit alım fırsatlarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Hemen hızlıca scooter modelleriyle başlıyoruz. Honda'nın en ekonomik scooter modellerinden olan Dio ve Activa arkadaşlar şu an itibariyle yıl sonu itibariyle bayilerde tükenmiş durumda. Activa zaten uzun bir süredir gelmiyordu ama iki bin yirmi altı tarihinde soracak olanlara hemen söyleyelim. Anahtarsız çalıştırma özelliği olan Activa'lar gelecek diye söyleniyor. Honda Dio zaten en son gelen sevkiyatlarda anahtarsız çalıştırma özelliğiyle birlikte gelmişti. Liste satış fiyatı da yüz otuz beş bin lira olarak kampanyalı olarak satılmaktaydı. Biz bu sebeple Honda S H yüz yirmi beş i ile başlıyoruz. Honda S H yüz yirmi beş i arkadaşlar, İtalyan tasarımlı ve İtalya üretim. Atessa şehrinde üretim olan Honda S H yüz yirmi beş i on altı inç jantlarıyla ve önde arkada A B S fren sistemiyle birlikte ve ayarlanabilir arka süspansiyonuyla Honda P C X'ten de ayrılıyor ve kalitesiyle de benim beğendiğim, çok hoşuma giden bir motosiklet. Liste satış fiyatı iki yüz on beş bin T L olmakla birlikte kırk bin T L peşin, kalan yüz yetmiş beş bin lirayı liste satış fiyatı üzerinden taksit kampanyasıyla Axess kredi kartlarına on iki taksit ya da diğer kredi kartlarına sekiz taksit yüzde sıfır faiz yani vade farksız olarak alabiliyorsunuz. Ama dilerseniz S H yüz yirmi beş i'yi nakit alım kampanyasıyla yüz yetmiş bin liraya da alabiliyorsunuz. Liste satış fiyatı iki yüz on beş bin. Nakit alım kampanyası yüz yetmiş bin lira. kırk beş bin liralık bir nakit alım indirimi var. Bu da yüzde yirmi bir oranında bir indirim yapıyor dostlar. Bu anlamda nakit alacak olanlar için de gayet iyi bir kampanya olduğu söylenebilir. Ama benim sadece kırk bin lira kadar bir peşinatım var derseniz de Honda S H'ı satın alabiliyorsunuz. kırk bin lira peşinat veriyorsunuz. Geriye kalan yüz yetmiş beş bin lirayı kredi kartına taksitle de alabiliyorsunuz. yüz yirmi beş C C on üç beygir on iki Newton metre tork üreten Honda S H, Honda P C X ile birebir aynı bloğu kullanıyor dostlar. Ama biraz daha komponentlerin kalitesi anlamında ve malzeme kalitesi olarak Honda P C X'ten biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ve iki bin yirmi altı tarihi itibariyle Honda S H'a da arkadaşlar EICMA fuarda gördüğümüz üzere yeni T F T ekran geliyor ve bununla birlikte ön tarafa kısa bir siperlik geliyor. Şu C B yüz yirmi beş F'teki gibi bir siperlik geliyor. Çünkü buraya T F T ekranı konumlandırmak durumunda kalıyorlar.
Benim için o önemli değil diyorsanız ve ben yüz yetmiş bin liralık nakit alım fırsatını değerlendirmek istiyorum diyorsanız Honda S H iki bin yirmi beş modelleriyle Honda motosiklet bayilerinde sizleri bekliyor. Ve son olarak yorum olarak arkadaşlar bu tur camı ve elcik koruma aksesuarlarını da eğer taktırırsanız harika kullanımı olan düz oturuş pozisyonuna sahip çok güzel bir motosiklet oluyor Honda S H. Ayrıca kendi rengiyle birebir uyumlu şekilde orijinal top case'ini de aksesuar olarak satın alabiliyorsunuz. Kendi üzerindeki çanta taşıma demirine, artçı tutamacına direkt entegre bir şekilde oturuyor. Yani harici bir sökme takma olmuyor. Çok güzel uyumlu bir şekilde geliyor Honda S H bu şekilde. Geldik hepimizin yakından bildiği, sevdiği, tanıdığı Honda P C X'e. Honda P C X arkadaşlar iki bin beş tarihinde standart ve deluxe model olarak iki farklı şekilde gelmişti. Ama iki bin yirmi altı yılında artık P C X Deluxe modeli Honda P C X'in normal baz modeli olarak gelecek. Ve bu sebeple de artık standart modelini göremeyeceğiz. Fakat bayilerin elinde son stoklar olarak da bulunuyor. yüz seksen beş bin T L fiyatıyla satılıyor. Bildiğiniz üzere standart modelde eski tip kadran bulunmakla beraber yeni Deluxe modelinde T F T ekrana geçmişti Honda P C X ve yeni kütük tasarımlarıyla birlikte arka tarafta da gaz rezervuarlı süspansiyon bulunuyordu ve fren sistemi de arka disk olarak geliyor. iki yüz altmış üç bin yedi yüz elli T L liste satış fiyatı olan bu modeli isterseniz seksen sekiz bin yedi yüz elli T L peşin verip geriye kalan yüz yetmiş beş bin lirayı taksitle Axess kredi kartlarına on iki ya da diğer kredi kartlara sekiz taksitle alabiliyorsunuz. Ama dilerseniz liste satış fiyatı olan iki yüz altmış üç yedi yüz elli rakamından kırk iki bin yedi yüz elli T L'lik bir indirimle iki yüz yirmi bir bin liraya peşin olarak da alabiliyorsunuz. Bu anlamda baktığımızda Honda P C X üzerinde şu anda yüzde on altı gibi bir indirim olmuş oluyor nakit alım kampanyasında dostlar. Ama ben bütçe çok ayırmak istemiyorum diyorsanız seksen sekiz bin yedi yüz elli T L peşinat ödüyorsunuz. Geriye kalan yüz yetmiş beş bin lirayı on iki taksitle alabiliyorsunuz. on dört bin beş yüz lira gibi bir taksit miktarınız oluyor. Karar sizin, dileyen taksitle, dileyen nakit kampanyasıyla alabiliyor. Geldik Honda Forza iki yüz elliye. Honda'nın en çok tercih edilen, en çok beğenilen maxi scooterlarından olan bu modeli arkadaşlar şu anda çantasız olarak iki yüz doksan iki bin T L nakit alım kampanyasıyla alabiliyorsunuz. Çantalı versiyonunu da üç yüz on beş bin liraya alıyorken Special Edition S E modelini ise üç yüz yirmi bin liraya Nakit alım kampanyasıyla alabilirsiniz. Liste satış fiyatları üzerinden taksitli alım kampanyası da bulunuyor. O da şu şekilde. Honda Forza iki yüz elli çantasız modeli üç yüz kırk iki bin iki yüz elli T L liste satış fiyatı üzerinden isterseniz yüz kırk iki bin iki yüz elli T L peşinat ödüyorsunuz. Kalan iki yüz bin lirayı on iki ya da sekiz taksitle alabiliyorsunuz. Forza iki yüz elli çantalı modeli üç yüz altmış beş bin yedi yüz elli T L liste satış fiyatı üzerinden yüz altmış beş bin yedi yüz elli T L nakit veriyorsunuz. Geriye kalan yine iki yüz bin lirayı isterseniz taksitli olarak da alabiliyorsunuz. Ve Special Edition modelinde de yine aynı şekilde üç yüz yetmiş iki bin beş yüz T L olmakla beraber yüz yetmiş iki bin beş yüz lirasını peşin veriyorsunuz. Kalan iki yüz bin lirayı on iki taksit ya da sekiz taksit vade farksız fırsatıyla da alabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Forza iki yüz ellinin Special Edition S E modelinde arkadaşlar mat siyah bir renk ve piyano black detaylarla birlikte burada ayak basamakları metal oluyordu ve sele üzerindeki dikişler de kırmızı oluyordu. Bununla beraber buradaki Honda logosu da kırmızı oluyor arkadaşlar. Onun haricinde birebir aynı arkadaşlar. Sadece tasarımsal ufak dokunuşlar oluyor ama siyah rengi sevenler için de Honda Forza iki yüz elli Special Edition rengini bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Yani baktığımızda Forza iki yüz ellinin liste satış fiyatı üzerinden elli bin yedi yüz elli T L'lik indirim miktarı arkadaşlar yüzde on dört gibi bir indirim oranına tekabül ediyor. Sizin için taksitli alım kampanyası mı uygun yoksa nakit alım fırsatı mı uygun? Bu size bağlı olarak değişiyor. iki yüz kırk dokuz C C önde on beş, arkada on dört inç jantlarıyla birlikte yüz seksen altı kilogramlık ağırlığıyla beraber T F T ekranla ve akıllı çantasıyla birlikte hareketli ön tur camıyla arkadaşlar Honda'nın Maxi Scooter grubunda Türkiye'de en çok tercih edilen modellerinden biri olarak satışta. Ve geldik Honda A D V üç yüz elliye. Benim de yakın zamanda geçmeyi düşündüğüm üç yüz otuz C C sıvı soğutmalı dört zamanlı on beş on dört inç jantlarıyla beraber biraz daha Forza iki yüz elliden çevik ve daha torklu ve kuvvetli olan scooter'ımıza A D V üç yüz elliye dört yüz doksan altı bin T L liste satış fiyatı bulunan A D V üç yüz ellide şu anda arkadaşlar iki yüz yirmi bir bin lira peşin verip geriye kalan iki yüz yetmiş beş bin lirayı isterseniz on iki ya da sekiz taksit imkanıyla alabiliyorsunuz. A D V üç yüz elli üzerinde de nakit alım kampanyası da bulunuyor arkadaşlar. Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibariyle dört yüz on yedi bin T L'ye alabiliyorsunuz. Bu anlamda baktığımızda arkadaşlar yetmiş dokuz bin liralık bir indirim mevcut olmuş oluyor A D V üç yüz elli üzerinde ve iki bin beş tarihini Honda A D V üç yüz elli için değerlendirecek olursak da arkadaşlar dört yüz on yedi bin T L'lik nakit alım fırsatı şu anda yıl içerisindeki En düşük fiyatını sunduğu dönem oluyor Kasım tarihi itibariyle A D V üç yüz elli için. Bu anlamda Forza iki yüz elliden A D V üç yüz elliye geçecek olanlar, geçmeyi düşünenler için de bu fiyatların oldukça makul ve mantıklı olduğu bir zamandayız diye düşünüyorum. Son olarak A D V üç yüz elli bu elli litrelik akıllı çantası ve elcik korumaları standart baz donanım olarak üzerinde geliyor dostlar. Toparlayacak olursak Honda S H yüz yirmi beşi nakitte yüz yetmiş bin lira, Honda P C X Deluxe modeli iki yüz yirmi bir bin T L, Forza iki yüz elli çantasızı iki yüz doksan iki bin, çantalı versiyonu üç yüz on beş bin T L olmakla beraber çantalı Special Edition ise üç yüz yirmi bin lira olarak satışta. Honda A D V üç yüz elli ise nakitte dört yüz on yedi bin T L olarak Kasım iki bin beş tarihi itibariyle satılıyor. Baktığımızda yüzde on dörtten yüzde yirmi bire kadar indirim oranları scooter modellerinde bulunuyor. Geldik Honda'nın commuter sınıftaki en ekonomik modeline, Honda C B yüz yirmi beş F'e. Yaklaşık bir ay önce kadar incelemesini çekmiştik. Ve bu arada arkadaşlar kanalda tüm bu motosikletlerin incelemeleri, detaylı incelemeleri, sürüşleriyle ve yorumlarımla birlikte kanalda mevcut. Hepsini izleyebilirsiniz. Honda C B yüz yirmi beş F'de arkadaşlar liste satış fiyatı yüz otuz dokuz bin T L, yani lansman satış fiyatıyla hala satışta ve iki bin yirmi altı model olarak yeni tasarımı bulunan Honda C B yüz yirmi beş F'te bildiğiniz üzere artık bu şekilde bir T F T ekranımız bulunuyor. Start stop özelliğimiz gelmişti C B yüz yirmi beş F üzerine baktığımızda arkadaşlar on sekiz inç jantlarıyla birlikte Honda'nın yüz kilometrede bir nokta dört litre gibi düşük yakıt tüketimiyle tercih edilebilecek en ekonomik başlangıç sınıfındaki motosikletlerinden biriydi. yüz otuz dokuz bin T L satış fiyatıyla alabiliyorsunuz. Ama fren sistemimiz de hala ön tarafta disk, arka tarafta kampana fren sistemimiz kombine bir şekilde çalışıyor Honda C B yüz yirmi beş F üzerinde. Geldik Honda'nın en eğlenceli, en ikonik ama Honda'nın gerçekten kalitesini konuşturduğu, özellikle paslanmazlık ve dayanıklılık anlamında uzun yıllar kullanabileceğiniz motosikleti olan Honda Monkey'e. Monkey hava soğutmalı, iki subaplı, tek silindirli bir motosiklet olmakla beraber arkadaşlar yüz yirmi dört C C ve şu anda Honda bayilerinde taksitli bir şekilde kırk dokuz bin iki yüz elli T L nakit verip geriye kalan iki yüz bin lirayı taksitle alabiliyorsunuz. Liste satış fiyatı iki yüz kırk dokuz bin iki yüz elli T L. Lakin nakit alım kampanyası üzerinde bulunduruyor ve yüz seksen yedi bin liraya bu arkadaşı satın alabiliyorsunuz. Baktığımızda liste satış fiyatı üzerinden altmış iki bin iki yüz elli T L gibi oldukça yüksek bir indirim karşılıyor sizi. Ve bu da yüzde yirmi beşlik bir indirim oranı oluyor arkadaşlar. Honda Monkey çok eğlenceli, keyifli, özellikle yeni başlayacak ve genç arkadaşlarım için burada Honda bayilerinde bulunuyor. Son bir tüyo da şöyle vereyim. Honda Niş'e geldiğinizde bu motosikletler için bir pazarlığa da oturursanız bir indirim yapacaklarını da söylüyorlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldik Honda C L iki yüz elliye. Honda'nın iki yüz kırk dokuz C C Scrambler tarzında üzerinde e-Clutch teknolojisini de bulunduran yeni motosikleti C L iki yüz elliye yine kanalda incelemesini yapmıştık. Biraz klasik, biraz retro tarzıyla birlikte oldukça keyifli bir model olan C L iki yüz elli şu anda üç yüz otuz iki bin T L liste satış fiyatı bulunmakla beraber elli iki bin liralık indirimiyle isterseniz nakit alım kampanyasıyla iki yüz seksen bin liraya satın alabiliyorsunuz. Dilerseniz yine taksitli alım fırsatı da üzerinde bulunduruyor. Liste satış fiyatı üzerinden yüz otuz iki bin T L'yi peşinat olarak ödeyip geriye kalan iki yüz bin lirayı Axess kredi kartlarına on iki, diğer kredi kartlarına ise sekiz taksit vade farksız imkanıyla da alabiliyorsunuz. Özellikle A iki sınıfta yeni motosiklete başlayan arkadaşlarım için ve şehir içinde pratik, hafif, kullanımı kolay ve şık bir motosiklet alayım ve beni uzun yıllar götürsün diyenler için çok güzel bir model olduğunu da düşünüyorum. Bildiğiniz üzere e-Clutch teknolojisi sayesinde de artık Honda motosikletlerini debriyaj kullanımı yapmaksızın vitesinizi otomatik konforunda değiştirebiliyorsunuz. Öyle rahat bir kullanımı da mevcut arkadaşlar. Şimdi Honda motosiklet modellerini böyle anlatıyoruz. iki bin yirmi beş Kasım ayındayız. Bunlar iki bin yirmi beş modelleri ama iki bin yirmi altı yılında arkadaşlar genel itibariyle Honda modelleri üzerinde çok fazla aman aman bir değişiklik olmayacak. Bu sebeple örneğin C L iki yüz elli için yirmi beşi alıyorum, yirmi altısını beklemeli miyim gibi sorular var ise kafanızda da dediğim gibi çok fazla da bir değişiklik olmayacak modeller üzerinde. Bu sebeple bu fiyatları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ek parantez, iki bin yirmi altı yılında liste satış fiyatları değişecektir ve ek olarak ruhsat masrafları, noter masrafları, sigorta masrafları da iki bin yirmi altı yılı itibariyle yükselecektir diye de düşünüyorum. Bu benim kendi yorumum. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda yorumlara yazınız, konuşalım. Geldik Honda'nın beş yüz serisine. iki bin yirmi beş tarihi itibariyle beş yüz serisinde Honda motosiklet üç farklı model sunmuştu bizlere. Onlar N X beş yüz, C B R beş yüz R modeli ve C B beş yüz Hornet modeliydi. Ve bunlar içerisinde arkadaşlar şu anda Hornet beş yüz alım kampanyası en ideal olan motosiklet olarak burada duruyor. dört yüz yetmiş bir cc bloğu A iki ehliyet ile kullanılabilen kırk yedi buçuk beygir güç üretirken kırk üç Newton metrede tork üretebiliyor. Önde ve arkada on yedi inç jantları yetmiş sekiz santimetre sele yüksekliği ile birlikte C B beş yüz Hornet Naked sınıfta Honda'nın en eğlenceli, en keyifli motosikletlerinden biri dostlar. beş yüz on üç bin beş yüz T L liste satış fiyatının isterseniz dört yüz bin lira kadarını on iki ay yüzde sıfır faizle vade farksız olarak alabiliyorsunuz. Ama dilerseniz nakit alım fırsatıyla dört yüz on bin T L olarak da satın alabiliyorsunuz. C B R beş yüz R beş yüz kırk üç bin iki yüz elli T L'lik liste alım fiyatıyla satılıyorken isterseniz nakit alımda dört yüz yetmiş altı bin liraya alabiliyorsunuz. Dilerseniz yine taksitli alım kampanyasını üzerinde bulunduran C B R beş yüz R modeli iki yüz doksan üç bin iki yüz elli T L peşinatla, geriye kalan iki yüz elli bin lirayı taksitle on iki ya da sekiz ay taksitle de alabiliyorsunuz. Yine kanalda incelemesi mevcut. Her ne kadar sportif bir motosiklet olsa da şehir içinde dahi kullanımı olan çok keyifli, güzel bir model. Ve beş yüz serisinin Adventure sınıfındaki en çok merak edilen, ülkemize bu sene geldiğinde çok ilgi duyulan modeli N X beş yüz. Honda'nın Compact Crossover diye adlandırdığı çok keyifli bir motosikleti arkadaşlar. Yine A iki ehliyetle kullanılabilen Honda N X beş yüz arkadaşlar. Çok süsü püsü olmayan ama Honda'nın çift silindirli motosikletleri içerisinde sorunsuzluğuyla size uzun yıllar arkadaşlık edebilecek çok keyifli bir motosiklet dostlar. beş yüz yetmiş iki bin yedi yüz elli T L'lik liste satış fiyatını isterseniz dört yüz seksen bin liraya nakit alım fırsatıyla alabiliyorsunuz. Bu anlamda baktığımızda doksan iki bin yedi yüz elli liralık indirim yüzde on altı bir indirime tekabül ediyor dostlar. Taksitli alım fırsatında ise iki yüz yirmi iki bin yedi yüz elli T L peşin verip kalan üç yüz elli bin T L'yi isterseniz Axess kredi kartına on iki, diğer kredi kartlarını ise sekiz taksitle alabiliyorsunuz dostlar. Geldik Honda C B yedi yüz elli Hornet'e. Ben buna gerçek Hornet diyorum. Neden? yedi yüz elli beş cc doksan iki beygirlik çift silindirli çok harika bir model bu da dostlar. yedi yüz bir bin iki yüz elli T L liste fiyatıyla satılıyorken üç yüz bir bin iki yüz elli T L peşin, geriye kalan dört yüz bin lirayı tam on iki taksit ya da sekiz taksit olarak alabiliyorsunuz kredi kartına. Ama dilerseniz yetmiş beş Newton metre tork üretebilen bu canavarı altı yüz bin lira nakit alım fırsatıyla da satın alabiliyorsunuz. Geldik Honda'nın Adventure sınıfındaki uzun bacak motosikletlerine, C R F iki yüz elli L'ye. Şu anda dostlar C R F iki yüz elli L'nin liste satış fiyatı üç yüz on yedi bin iki yüz elli T L. Ama Kasım iki bin beş tarihi itibariyle nakit alımda iki yüz altmış beş bin liraya alabiliyorsunuz. Taksitli alım kampanyası ise şu şekilde dostlar: yüz on yedi bin iki yüz elli T L peşin veriyorsunuz. Geriye kalan iki yüz bin lirayı Taksitle on iki ya da sekiz ay vade farksız alabiliyorsunuz. Honda C R F iki yüz elli Rally modeline geldiğimizde ise liste satış fiyatı üç yüz altmış üç bin T L ama şu anda kırk dokuz bin liralık bir indirimle üç yüz on dört bin liraya da satın alabilirsiniz. Bu anlamda baktığımızda kırk dokuz bin liralık indirim yüzde on üç bir indirime tekabül ediyor. Liste satış fiyatı üzerinden ise yüz altmış üç bin T L peşin verip kalan iki yüz bin lirayı taksitle alabilirsiniz. Geldik Honda'nın N C yedi yüz elli X modeline. D C T versiyonu liste fiyatı yedi yüz otuz yedi bin beş yüz T L olmakla beraber nakitte altı yüz kırk beş bin liraya satışta ve dilerseniz taksitli alım kampanyası da bulunduruyor. üç yüz seksen yedi bin beş yüz T L liste satış fiyatı üzerinden verdiğinizde geriye kalan üç yüz elli bin lirayı tam on iki taksit ya da sekiz taksit fırsatıyla da alabiliyorsunuz. Manuel versiyonuna geldiğimizde ise dostlar altı yüz seksen dokuz bin yedi yüz elli T L'lik liste satış fiyatı bulunuyor. Ama şu anda altı yüz kırk beş bin lira nakit alım fırsatıyla da satılmakta. Yine bunda da taksitli alım kampanyası mevcut. üç yüz otuz dokuz bin yedi yüz elli T L nakit veriyorsunuz. Geriye kalan üç yüz elli bin lirayı kredi kartına on iki ya da sekiz taksit vade farksız olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve Honda Transalp paralel çift silindirli iki yüz yetmiş derecelik crank açısıyla beraber doksan iki beygir gibi güç üretebilen bu motosiklet ayrıca yetmiş beş Newton metre tork üretebiliyor. Nakit alım kampanyasında yedi yüz on bin liraya alabiliyorsunuz. Ve dilerseniz dostlar sekiz yüz yirmi iki bin beş yüz T L'nin tam tamına dört yüz bin lira kadarını kredi kartına taksitle vade farksız olarak alabiliyorsunuz. Ama iki bin yirmi beş Honda Transalp için şunu da söylemek gerekiyor. iki bin yirmi altı modelleri Honda Transalp'in artık değişti dostlar. EICMA'dan aldığımız görüntüleri sizlerle burada paylaşacağım. yirmi beş modelleri için geçerli olan fiyatlar ise bu şekilde. Honda X A D V yedi yüz elli. yedi yüz kırk beş C C elli sekiz buçuk beygir güç üreten bu motosiklet arkadaşlar altmış dokuz Newton metre tork üretebiliyor. Birçok scooter motosiklet kullanıcısının, vitesli motosiklet kullanıcısının da geçmeyi istediği, beğendiği D C T şanzımanıyla, scooter konforuyla ama motosiklet dinamiklerini üzerinde taşıyan bu arkadaş bu şekilde zincirli bir aktarıma sahip olmakla beraber şu anda dokuz yüz doksan altı bin iki yüz elli T L'lik satış fiyatıyla satılıyor Honda bayilerinde. Yeni Africa Twin elektronik süspansiyonlu olan bu modeli Honda'nın sitesinde bir milyon iki yüz bin olarak gözüküyor. Fakat dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibariyle de bu Adventure Sports modellerinde fiyatlarının güncellenmiş olduğunu söylüyorlar ki normal manuel versiyonunun da listede şu anda güncelleniyor olarak görebilirsiniz. Tahminen bir milyon üç yüz bin bandında olacağı söyleniyor.
Honda Africa Twin de bu şekilde. Ve geldik benim çok beğendiğim bir tur motosikleti olan Honda N T bin yüze. iki bin yirmi beş Mart ayında Honda motosiklet günlerinde deneyimlemiştik, sürmüştük. Kanalda videosu mevcut. Hem manuel hem de D C T versiyonu bulunuyor. Bir tur motosikletinde olmazsa olmaz yan çantalar, bu hard case'ler ekstra donanım olarak satın alınabiliyor N T bin yüz için. Rengiyle de gerçekten çok albenisi olan çok harika bir tur motosikleti. Fiyatlarına bakacak olduğumuzda ise Honda N T bin yüz manuel versiyonu Kasım iki bin beş tarihi itibariyle bir milyon on dört bin iki yüz elli T L, bin yüzün D C T versiyonu yani otomatik şanzımanlı versiyonu ise bir milyon yüz kırk iki bin iki yüz elli lira olarak satılmakta iki bin yirmi beş Kasım ayı itibariyle dostlar. Şu anda showroom'da olmayan bir Honda'nın diğer modeli Honda C B altı yüz elli R modeli e-Clutch'lı versiyonu sekiz yüz otuz dört bin yedi yüz elli T L'lik liste satış fiyatıyla Kasım iki bin beş tarihi itibariyle satılmakta. Ve toparlayacak olursak Kasım iki bin beş tarihi itibariyle Honda motosiklet modellerinde nakit alım fırsatı olan tüm modeller de şu şekilde ekranı da veriyor olacağım. Honda motosiklet fiyatlarını, kampanyalarını, indirimli alım fırsatlarını sizlerle paylaşmış oldum. Sizler bu fiyatları nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Kısa bir video oldu ama faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir pazar günü olmasına rağmen Honda Niş'te bize kapılarını açtığı için ayrıca teşekkür ediyorum dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese keyifli, güvenli sürüşler. Hoşça kalın.